Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Miningnew adında bir tane sitedeyiz. Site Grandminer tarzı. Daha önce biliyorsunuz Grandminer'ı tanıtmıştım. Toplamda oradan yani neredeyse bir buçuk iki katı kadar bir kar elde etmiştik. Şöyle olmuştu orada. Ben dört beş günde çıkacağımı söylemiştim. Sitenin de en az on gün açık kalacağını, yani on gün açık kalacağını düşündüğümü söylemiştim. Şu an on altıncı gününde hala ödeme yapıyor. Yani normalde yüksek yatırımları banlarlar ama iki bin dolar çekim bile anında saniyesinde gönderiyorlar. Hala ödeme yapıyor. Bu sitede o tarz bir site. Ancak bu sitedeki tek fark admini tanımıyorum. Yani öncekinde admini tanıyordum. Uzun süre gideceğine emindim. Ama bunda admini tanımıyorum. Ne kadar gider bilmiyorum ama benim düşünceme göre beş gün falan gidecektir. Şu an ikinci gününe giriş yaptı. Ben iki gün daha girip çıkacağım. Üçüncü ya da dördüncü gün çıkmayı planlıyorum. Planlar şu şekilde: günlük yüzde yüz on dört ile yüzde yüz yirmi arasında. Ee, diğer günde, pardon diğer gün diyorum. Diğer planda da yüzde yüz yirmi ile yüzde yüz otuz arasında bir kar vermekte. Şu aşağı gelip bakalım sizlerle birlikte. Şu anda yetmiş altı bin dolarlık bir yatırım yapıldı ve bin yedi yüz kişi kayıt oldu. yirmi sekiz bin dolarlık da çekim yapıldı. beş altı gün gideceğini düşünüyorum. Bakalım. Burada da otomatik bir çekim mevcut. Şimdi Tron'la yatırdınız diyelim arkadaşlar ya da U S D T üzerinden göstereyim direkt, birçok farklı yatırım seçeneği bulunmakta. Eğer ilk pakete yatırım yaparsanız minimum on tane U S D T yatırmak zorundasınız. Yani on dolar yatırmak zorundasınız. Saatlik sıfır beş veriyor. Toplamda on iki dolarla çıkmış oluyorsunuz. İkinci plana gelirsek minimum yüz dolar yatırmak zorundasınız. Şöyle bakalım yüz yazıp. Saatlik beş kırk iki veriyor. Toplamda yüz otuz dolarla buradan çıkmış oluyorsunuz. Diğer planlar daha yüksek. Minimum üç yüz dolar. Minimum beş yüz dolar gibi. Ama bu planlara yatırım yapmayın. Bu planlarda banlanma riski olabilir arkadaşlar. O yüzden yatırım yapmanızı önermem. Yüksek yatırımları bazı sistemler banlıyor çünkü. İkinci plana yatırım yapılabilir ama üç ve dörde yatırım yapmayın lütfen. Şimdi gelelim arkadaşlar. Ben zaten kayıtlıydım. Siz sağ üstten kayıt olacaksınız. Deneme amaçlı otuz dolarlık bir yatırım gerçekleştirdim dün. Hani ödüyor mu, anlık ödüyor mu vesaire bunlara bakmak için. Anlık ödüyor. Direkt olarak ödememizi yapıyor. Şimdi benim hesabımda toplamda on dokuz dolar birikmiş. Dün gece denemek için dört dolarını çekmiştim. Şu anda on beş dolar bulunmakta benim hesabımda. Yatırım nasıl yapacağız? Bakın Create Deposit diyeceğiz. Buradan para yatırmak istediğimiz para birimini seçeceğiz. Bir sürü seçenek bulunmakta. Shiba olsun, Ethereum, Litecoin vesaire bir sürü seçenek bulunmakta. Diyelim ki Tether'la yatırım yapacağız. Minimum on dolar, maksimum on bin dolar ilk paket için. Şimdi şuraya diyelim ki yüz dolar yatırıyorum. Eğer yüz dolar yatıracaksanız ikinci paketi seçin. Kar oranı daha fazla. Invest Now diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buraya tıklıyorsunuz.
Karşınıza bir ödeme ekranı çıkıyor. Başka bir site aracılığıyla ödeme yapıyorsunuz. Coinbase gibi düşünün. Ödemeniz bir onay aldığı anda direkt olarak siteye geçiyor. Şu adreste bu miktarı gönderiyorsunuz. Deposit yaptığınızda My Deposit kısmında gözükecek. Benim şu anda beş yüz tronluk bir yatırım bulunmakta. beş yüz yetmiş olarak buradan çıkış yapacağım. üç yüz sekizini şu ana kadar almışım. Onun dışında eğer YouTube, Facebook, Twitter gibi yerlerde paylaşım yapıyorsanız da buradan ödül alabiliyorsunuz. Bonus kısmı var. Ee, buradan Tron bonusu alabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde paylaşım yaptığınızda buradan bonuslar alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim çekim kısmına. Çekim yapmadan önce ayarlar kısmından cüzdan adresinizi kaydetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde çekim yapamıyorsunuz. Yani cüzdan adresini şuradan e, ayarlar kısmından kaydedeceksiniz. Önce Withdraw kısmına geliyorum. Hesabımda iki yüz otuz sekiz Tron bulunmakta. Minimum elli Tron çıkış yapabiliyorsunuz. U S D T'de ise minimum beş dolar e, sanırım çıkış yapılıyordu. Evet. beş dolarmış. Her neyse. Şuraya arkadaşlar iki yüz otuz sekiz yazıyorum. Benim hesabım zaten burada kayıtlı. Ve withdraw diyorum. Gördüğünüz gibi ödememiz gönderildi. Şöyle bakıyorum buraya. Bakın burada gönderilmiş olarak e, gösteriyor. Aynı şekilde dün gece de çekim yapmıştım. Şu ikinci sayfaya bakalım. Dün gece de yetmiş bir tronluk bir e, çekim yapmışım. Orada da gözüküyor. Yani arkadaşlar sistem bu kadar. Dediğim gibi iki üç gün yatırım yapıp daha sonra çıkacağım. Sistemden çok uzun süre gideceğini, yani Grandminer gibi on altı gün gidemez arkadaşlar. Bu sistem beş gün, altı gün, yedi gün falan e, gideceğini düşünüyorum açıkçası. Tamamen size kalmış. Kendi riskiniz. Ben burada bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu sistemler riskli sistemlerdir. beş altı günde kapanır. O yüzden kendiniz araştırmanızı yapın. Ona göre yatırım yapın. Şimdilik benim daha fazla gösterebileceğim bir şey kalmadı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.